Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Güzel gelişim değişim.
En başında olduğu gibi inancımız, güvenimiz tam.
We have faith and belief in players.
Konya'da benimle herhalde aynı fikirde olduğunu tahmin ediyorum. Bir kısmetsizlik gidiyor tabii ama bu da bir yerde çözülecek.
There was unfortunate time there was a unfortunately result.
Çünkü inşallah her şeyimiz var. Teknik alanlarımız güzel, hocalarımız yeni bir kan oldu tabii.
We have all the good everything for
Moralimiz var. Sizin kabiliyetinizi yakından biliyoruz. Olduğu zaman çok güzel oluyor. Onun için inşallah bu haftayla bu makus talihimizi yeneceğimizi ümit ediyoruz.
hopefully we are going to start from this weekend.
Tabii bu çalışmayla oluyor.
But uh, hopefully this we have to work hard.
Sizin becerilerinizle oluyor. Hocamız tecrübeli bir hocamız. İnşallah en güzel şekilde Konya sporumuzun, Konya halkının desteğiyle, empatisiyle, pozitif enerjisiyle diyelim.
Our players help of our support the positive
Bu hafta galibiyetle tanışıp ondan sonra yolumuza devam edeceğiz. Biz tekrar ediyorum, güvenimiz tam.
and win.
Her zaman da tam oldu.
Tell you again, we are believing
Tam olmaya da devam edecek.
maximum.
Seyircimize de ben buradan Konya halkımıza da teşekkür ediyorum.
I'm also uh,
Son dakikaya kadar sonuç puan ne olursa olsun desteğini veriyorlar. Gerçekten vefakar da bir seyircimiz var.
support whatever the result is.
Biz de inşallah hep beraber mülki idare olarak, işte takım yönetimi olarak, hocamız olarak, sporcularımız olarak halkımıza layık sonuçlarla yolumuza devam edeceğiz diyorum.
Hopefully together as government, players, get.
Hepinize başarılar diliyorum. Gözlerinizden öpüyorum hepinizi. Hadi başarılar.